Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bende olan kitaplarla ilgili bir video çekeceğim gördüğünüz gibi. Şu an taşındığım için bütün kitaplarımı yanıma alamadım. Ee, okuduğum kitapları ve okuyacak olduğum kitapları yanıma aldım. İlkinden başlayalım o zaman, Vadideki Zambak'tan, Balzac'ın. Vadideki Zambak ben e, yüz altmış ikinci sayfasına kadar okudum fakat sonra okuyamadım. Ve bir hafta koliden <laughs> çıkmadı. E, bunu yanlışlıkla kolye koyduğumu fark ettim. E, okuyamayınca da yani hevesim kaçtı okumaya. Aslında biraz e, ağır bir roman ve konusu zor anlaşılıyor. Fakat ben okumak istiyordum. Yani fiyatı da uygundu. B K M'den sipariş verdiğim için sanırım dokuz liraydı. Yani çok uygun bir fiyatlıydı ve sayfa sayısı da e, üç yüz on, hatta üç yüz on bile değil, o civarlarda. Ya şöyle bir sorun var. İş Bankası'nın böyle e, şöyle kitapları dikdörtgen şeklinde oluyor bu tarafları ama çok dolu oluyor sayfaları ve çok küçük puntolarla yazılmış oluyor. Aslında bu biraz beni rahatsız ediyor çünkü sayfalar hiç geçmiyor. E, konusu nasıl anlatayım bilmiyorum ama biraz aşk hikayesi gibi ama tam böyle çay yani aman aman sadece aşk e, kitabı tarzında bir kitap değil. E, anlatışı falan güzeldi. Ben bunu yarıda bıraktım. Bitiremedim. Çok üzgünüm yani başlayamıyorum. E, okuyamıyorum. Devam edemiyorum. Bu yüzden sadece yarısına kadar okudum. Ama konusunu hatırlıyorum. Sadece çok <laughs> size tüyo vermek istemiyorum. Bir sonraki kitap Refik Halit Karay'ın Memleket Hikayeleri. Bunu da taşınma dönemimde okumuştum. Fakat e, içinde böyle yirmi tane hikaye olduğu için sanırım yirmi tane hikaye vardı. Ayrı ayrı hikayeler var. Bir roman olmadığı için e, bunu, bunu okuyabilirim diye düşündüm. E, dediğim gibi bunu da yarılamıştım. Fakat sonrasında rahat okuyabildim. Basımı falan da güzel ve içinde gerçekten çarpıcı hikayeler var. E, o dönemlere ait tabii yani. Gerçekten çarpıcı hikayeler var dediğim gibi. Ben beğendim. Memleket hikayeleri zaten o dönemin e, böyle enteresan, değişik olaylarını anlatan bir hikaye kitabı bu. Sonra Halikarnas Balıkçısı'nın Aganta Burinta pardon Aganta Burina Burinata diye bir kitabı. E, bu da yüz temel eser. Şu anda size gönder e, şu anda size gösterdiğim kitap da yüz temel eserdi. Bu da işte üçüncü yüz temel eser kitabı. Şu an benim yanımda olan. Pardon. Şu an bu üçüncü, bir de dördüncü var. Aslında yüz temel eserin e, yarısını okumayı düşünüyordum. Birçoğunu bitirdim. Bunlar kaldı. Bunlardan sonra Normal sipariş edeceğim farklı kitaplara geçeceğim tabii. Onları sipariş vereceğim. Ee, bu da zaten kapağından da anlaşıldığı gibi ve yazarın isminden de aslında bu yazarın takma adı, yani herkes ona herkes ona Halikarnas balıkçısı e, diyormuş. O yüzden şu anda böyle bir şey var. Normal adı söyleyebilirim. Buna daha dün başladım. Ee, Mustafa Cevdet Şakir sanırım. Burada kısa bir e, biyografisi var. Ama çok kısa, yani bir sayfa kadar. Aslında akıcı bir kitap. Gerçekten çok güzel. Basımı falan değil. Dediğim gibi kapağından dolayı da böyle biraz denizcilikle alakalı bir kitap. Aslında Sait Faik Abasıyanık havası da var biraz ama tabii e, bu roman olduğu için hani konusu daha baskın. E, konusunu şimdi tam söylemek istemiyorum. Ben de yeni başladım. Şu anda otuzuncu sayfada olmam lazım. Evet, otuzuncu sayfadayım. Dün başlamıştım. Dün otuz sayfa okudum. Devam edeceğim. Zaten şu anda elimdeki altmış üçüncü basımı. Gerçekten önemli bir yapıt olduğunu düşünüyorum bunun. E, yüz temel eserde de var. Ve hani altmış üçüncü basım, altmış üçüncü basım gerçekten bir yazar için çok önemli bir sayı diye düşünüyorum. Sayfa sayısını söyleyeyim. Sayfa sayısı yüz seksen altı. Ben sayfa sayılarına takan biriyim. Aslında öyle değildim ama artık böyleyim yani. Okuduğum kitapların sayfa sayılarına çok, çok dikkat ediyorum artık. Normalde daha uzun kitaplar okurdum ama artık okuyamıyorum. Sonra şunu sipariş etmiştim. Ahmet Kutsi Tecer'in şiir kitabı. Bütün şiirleri. Bu da yüz temel eser içerisine giriyor. Size dediğim dördüncü yüz temel eser. Bu şu anda elimde olan. Pardon, <laughs> bu dördüncü ama bir de beşinci var. Ee, pardon ya, ben gerçekten çok karıştırıyorum. Şu anda elimdekilerin hepsi yüz temel eser. Birazdan göstereceğim kitaplarda yüz temel eser. Ben yaklaşık iki öncesine kadar yüz temel eserin bazılarını okumaya karar vermiştim. Yani bayağı hırs yaptım. Sipariş falan verdim birçoğunu dediğim gibi ama hepsini tabii ki de okuyamam. Hepsini okuyamadım. Ee, bu kitap Bilgi Kültür Sanat Yayın Evi'nden çıkmış. Ee, aslında bu yayın evini ilk defa görüyorum. Fakat kapağı vesaire hoş. Basımı iyi. Bunun da sayfa sayısı iki yüz kırk sekiz, iki yüz elli yani neredeyse. Her sayfasında şöyle şiirler var. Bitirebilir miyim bilmiyorum. Benim için şiir kitabı okumak gerçekten zor. Ayrıca arkasında da Ahmet Kutsi Tecer'in biyografisi alıyor. Şu şekilde yer alıyor. Merak etmiyor değilim. Merak ediyorum. Fakat bir öykü olsaydı benim için daha iyi olurdu. Şiir kitapları çok okuyamıyorum artık. Yani roman gibi e, insanı e, sürüklemiyor çok. Ama yine okumaya çalışacağım, deneyeceğim. En azından yazarı biraz daha tanımak amaçlı, onun dilini tanımak amaçlı bunu okumayı düşünüyorum. Çünkü daha önce hiç Ahmet Kutsi, Ahmet Kutsi Tecer'i okumadım.
Evet, yine bir yüz temel eser. Evet, bu sefer karıştırmadım. <laughs> Faulkner'ın Ses ve Öfke. Bu kitabı ben internetten bulamadım. Normalde B K M'den sipariş veriyorum kitapları. B K M'de kalmadığı için e, kendim Alsancak'tan gidip aldım. Kırmızı Kedi Kitap Evi'nden. Bu yüzden de yirmi sekiz lira verdim. Normalde internette on yedi liraydı sanırım. Hatta on altı bile olabilir. Daha uygun oluyor. Ee, dediğim gibi Ses ve Öfke. Bu da sanırım bu yeni basımı. Çünkü bundan bir önceki basımın kapağı farklıydı. Ama fakat kapağı çok böyle değişik, enteresan bir kapak. Benim kapağı çok hoşuma gitti. Zaten mavi renk en sevdiğim renklerden biri. Ee, bu kitapla ilgili şöyle bir şey duymuştum. Yani ağır bir kitap ve böyle yavaş yavaş okunması gereken bir kitap demişlerdi. Deneyeceğim. Ben de bunu göreceğim. Ee, bu da yani büyük ihtimal tam bir öykü veya roman diye düşünüyorum. Çünkü böyle içerisinde hiç bölümler yok ve genel olarak konuşma var. Tarih var. Şu an dikkatimi çekti. altı Nisan yazan bir yeri gördüm. Şöyle bir ayracı var Yapı Kredi Yayınları'nın. Bunu da deneyeceğim. Buna daha başlamadım. Arkası da şöyle. Yazarların yorumları falan var. Ama etkileyici bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bunu da. Evet, son artık iki kitap. Suç ve Ceza. Dostoyevski'nin. Ee, ben normalde Suç ve Ceza'yı okumayı düşünmüyordum. Ee, çünkü İş Bankası yayınlarının sanırım. Evet, İş Bankası'nın normalde Suç ve Ceza adlı kitabı beş yüz sayfa mıydı, yedi yüz sayfa mıydı neydi hatırlamıyorum. Fiyatı da uygundu fakat e, çok kalındı. Böyle ikili set halinde olduğunu bilmiyordum. Tam kitap diye düşünüyordum. E, almak istemedim çok kalın diye. Yani artık kalın kitaplar okuyamadığım için. Fakat bu karşıma çok tesadüf eseri çıktı. Bunu bana bir tanıdığım verdi. Çok incelememiştim. O da bunu okumuş. Zaten genelde Suç ve Ceza'yı yani okuyanlar gerçekten çok memnun. Öteki adlı bir yayın evine aitmiş. Aslında içinde şöyle resimler de var. Şu şekilde. İlk defa böyle bir yayın evini görüyorum. Ve e, şeyleri ince, kağıdı ince. E, puntosu iyi aslında. Benim okuyabileceğim şekilde bölümlere ayrılmış bir, iki, üç, dört, beş diye. Bu birinci kitabı şu anda. Kapağı gayet sade. Zaten iki kitap olduğu için ikisinin de kapağı aynı. Ee, hani kalın aslında kapağı da. Bu hoş bir şey. Arkasından e, sanırım özet tarzı bir şey yazıyor veya burada bir yorum tarzı bir şey yazıyor. Fakat gerçekten merak ediyorum. O ikinci kitabı için de evet her şey aynı kapağında. Fakat içeriğine de bakmak istiyorum. İçinden bir kağıt parçası düştü.
Evet, içeriği yani diğeriyle aynı. Ama dediğim gibi burada çok fazla, pardon, merak ediyorum. Burada çok fazla resim yok ikinci kitabın da. <laughs> Heyecandan kitap elimden düşüyor falan diyormuş. Bölümlere ayrılmış sadece ama roman yazıyor. İkisinin üzerinde de. Sanırım bu kitapları Mayıs'ın sonuna kadar bitiririm. Ee, şu dün Kitap Yurdu'ndan puanlarımla Toros Canavarı adlı bir kitap aldım. Yazarını şu an tam hatırlayamıyorum. Ee, kitap ücretsiz. Normalde kargo ücreti on lira. Fakat ben onu seçmedim. Ee, Vestel mağazasından alacağım. Sanırım Kitap Yurdu ve Vestel bir anlaşma yaptılar. Bu yüzden kargosu ücretsiz olacak. Gidip Vestel'e alacağım. Şu anda her yer kapalı olduğu için sanırım bu koronavirüs e, yasakları bittikten sonra ve her yer açıldığında ve kargom geldiğinde en, en önemlisi alırım. Bu kargo şirketleri açıkmış ama şu anda siparişiniz hazırlanıyor diye gözüküyor. Muhtemelen bir hafta içerisinde gelir. Aslında gelir de diyemiyorum. Çünkü Vestel'de kapalı olduğu için büyük ihtimalle ben gidip P T T şubesinden alacağım. Fakat sorun yok. Ee, kitap yurdundan aslında şikayetler var. Ben eskiden oradan sipariş veriyordum fakat artık vermiyorum. Bu yüzden kargo ücretini seçmek istemedim. Şimdi gelmezse gerçekten üzülürüm. Yani kargom eve gelmezse üzülürüm diye gidip kendim e, Karşıyaka'dan almayı tercih ettim. Bu kitaplar bittikten sonra ona başlamayı düşünüyorum. Dün onu araştırdım. Puanımın tam böyle puanıma yetiyordu o kitabın puanı da. Şu anlık bu kadar. Mayıs'ın sonuna kadar bunları bitiririm diye düşünüyorum. Belki sıkıntıdan daha erken de bitirebilirim. Böyle iki üç saat okursam çok iyi olur. Bitirmek istiyorum çünkü bitmiyor. Kendim yeni kitaplar da alamıyorum. Ama bir sonraki videoda sanırım bir aksilik olmazsa bir sonraki siparişimde alacağım kitapları sizinle paylaşmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıklı kalın. Görüşürüz.